Daha önceden şurada direğimiz vardı. Direkte e, bunlar şeyi vardı, yuvası vardı. Buraya gelip gidiyorlardı. Burada direğin yeri değiştikten sonra e, kendilerini camimizin kubbesine aldılar. Camimizin kubbesine onlar bizim misafirimiz oldular. E, hala da gelip gidiyorlar. Bundan sonra da muhtemelen hep devamlı gelip gideceklerdir herhalde. Onlar da bizim yerlimiz oldu artık. Bu yıl e, Nisan Nisan ayı gibi, işte Nisan başında onlar buraya gelirler. Her yıl işte Nisan ayı gibi gelirler. İşte Kasım ayı gibi, Ekim Kasım ayı gibi giderler bir daha.
Bu leylekler cami yapılmadan, tabii caminin yerinde eski bir camimiz vardı. O zamanlar köy meydanındaki bir elektrik direğinin üzerinde her yıl gelir yuvasını yapardı. Yeni cami yapılınca o direk de oradan kalktı. Sanırım camiyi çok beğendiler. Camimiz çok güzeldir. Bu güzel camimizin kubbesini yuva olarak tercih ettiler. Her yıl gelirler, yuvalarını yaparlar. Mevsim sona ererken çekip giderler, göç ederler. Bizim köyümüzden, köyümüzün bir üyesi gibi oldular artık. Onlar da bizde.
Her sene geliyorlar buraya. Onlar burasının leyla. Kim? Leylekler.
Leylekler.
Kaçmıyorlar. Çoktan beri burada. Yani belki yirmi seneden beri burada.